Herkese merhaba, ben Eray. Bu Furkan, bu Koray.
Ben spawner.
Başladık.
Lan ne vuruyor? Ne vuruyor?
Tamam, başladık.
Ne vuruyorsun arkadaş?
Merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizlerle Survival'ın ikinci bölümüne devam ediyoruz.
Başladık bile.
Başladık, başladık, evet başladık, başladık,
Tamam. Herkes mikrofona yakın olsun da.
Ben devam edeyim.
Devam et, devam et. Tabii edeceksin. Ben de amele gibi işsiz işsiz.
Ben şu zombilere bakıyorum da.
Şaka şaka.
Demir var. Anam, anam zombilerin yanına düştüm.
Hani hani hani.
O spawner, spawner beyler çabuk, çabuk gelin, çabuk gelin, çabuk gelin, çabuk gelin, çabuk, yeminle düştüm, yeminle düştüm, çabuk gelin, çabuk gelin, çabuk gelin, öleceğim, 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 öleceğim,
Şaka yapıyorsun oğlum.
Geber.
öleceğim, öleceğim, kalbime, Allah, çabuk inin aşağıya, çabuk, çabuk.
Geldim. Uf. Yardım edin, yardım edin, yardım edin. Bana yardım edin. Yardım et, şu spawner kır.
Tamam geldim.
Sen spawner kır. Sen spawner kır. Hah.
Kırılıyor, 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 kırılıyor.
Of, demir falan. Of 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 of.
Taktik yok, taktik yok.
Eşyaları aldık biz. Tamam.
Eğer çıktı.
Sanma, 14. Neler çıktı?
Eray, Eray çıktı diyor.
<laughs> Ben çıktım içinden. Şu yerdeki taşları falan kazın kazın. Değerli taşlar bunlar.
Eray çıktı diyor ya. <laughs> Kazmamı verin lan.
Sana eğer çıktı.
Dır dır.
Taş kazmalarımı verin.
Ben de değil. Aa ben de değil.
Ver lan.
Adam öyle bir düştü lan diyor. Bakıyor. Adamın tipi var.
Şimdi oğlum etraf çok karanlık.
Şaşırdım lan ben.
Bunu da topla. Her şey ne varsa topla.
Torçları da ver, torçları. Alayım torçları.
Bende torçlar yok.
Şuraya mı?
Üstten mi düştün?
Yukarıdan düştüm. Bak şuradan.
Ben de oradan düştüm zaten. Eğer çıktı lan iyi.
Ben kurabiye yapıyorum. Üçümüze de bölüşeceğim.
Ya sen buraya tahtayla çıktın ama burada taş varken neden sen taş
Yan taraftan çık.
Bizim yanımızda şimdi şey mi var?
Şey. Ya bak açtım, yan tarafa baksana.
Beyler bana blok atsanıza.
Ya bunlar
Bana blok atsanıza.
kalaş.
Ben burada kalsın.
<laughs>
Aa.
Gel gel gel. Acıdım, gel.
Bırakın onu aşağıda gebersin. <laughs>
Aa.
Kal burada.
Bir çıktım var ya sizi öldürmem.
Diri diri.
Öldürmeyen olsun.
Birazcık fail'la bir başlangıç oldu ama.
Size öldürmeyen ne olsun?
TP'len TP'len Koray.
Orada demir vardı. Demir aldınız mı?
Aldım ben, aldım. Sizin gibi üşengeç değilim.
Ya Koray senin vereceğin kazma var ya. Bir tane taş kırdım, kırıldı.
<laughs>
<laughs>
Çünkü lan gücü ne yaptın?
Böyle bir şey mi var ya?
Neyse.
Katmana tüküreyim senin.
Ne? Kasma.
Basma seni.
Kazma kazma.
Eray. Eray herkesin bir tane chest'i olmasın. Bir tane, iki tane chest'i bir bak. Bak.
Beyler herkes eşyasını bunu
Kazının ortasına çaktın mı oturursun bak.
herkesin ayrı sandığı olmayacak.
Durmayın. Tamam gidiyorum, tamam durmayın. Hemen
Herkes bak, herkes şu sandığa koysun. Bak herkes bu sandığa koysun.
Ne vuruyorsun lan? Ne vuruyorsun?
Lan oğlum sen bana vuruyorsun.
Sen bana vurdun az önce.
Ay ya arkadaş gelen vuruyor arkadaş. Bu ne lan, bu ne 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 bu ne?
İnsan bir tane ekmek yapar değil mi?
Ekmek var zaten.
Bana da spawn point çekmeyi öğretin.
Ya bu
Ya ben şu bak, spawn point yazın.
Ya oğlum hileleri kapatmışsın.
Hileler kapalı değil.
Orada getiriyor.
Ha pardon, sen op değilsin, bir dakika bekleyin. Op yaptım. Tamam.
Çekil oradan Koray.
Çekildim ya.
Beyler şimdi ne yapalım?
Niye herkesin kendine chest
Daha 4. dakikadayız.
Level kasalım mı?
Kastık da şu Koray sağ olsun gitti. Bir levelim vardı.
Ya bir çekil şuradan be.
Lan dur chest'te bir şey yap.
Bana balta yapın. Bana balta yapın, ben ağaç keseceğim.
Sağ ol.
Oha, o nasıl sandık? Bana
Yarası çok dolu.
bir dakika.
Bak sandıklara çöp koymak yok.
Zaten çöp.
Koray sana söylüyorum.
Ya bir tane daha çubuk verin.
Ha tamam. Psikopatlar arasında kaldık ya, bu ne?
Çöpünü git denize at.
Aynen. Sonra belediye başkanı geliyor. Siz niye çöplerinizi suya atıyorsunuz falan.
Bu adam da deminden beri belediye başkanına takıyor ya.
Aynen harbiden.
Oğlum bunlar kime? Hani Bukkit serverda Giant vardı ya. Ondan korkuyorum. Lan. Aha bakta kaldım. Ne oluyor? Oha, yardım edin. Ha tamam.
Demir kaçtı.
İnşallah. İnşallah bir daha spamda girmeyiz de.
Çubuk isteyen var mı çubuk?
Cıbık.
Cıbık. Cıbık.
Yok sağ ol kardeş.
Lan cıbığa gerek yok.
Öyle bak, şöyle cıbık bak.
Kim vuruyor lan bana?
Bilmem, Herobrine gelmişti.
Kim vuruyor lan bana?
Bak. Koray sen vuruyorsan ağzını yüzünü dağıtırım.
Yok lan ben yukarıdayım.
Ya bak.
Yemin ederim ben yukarıdayım.
Şöyle insan gibi şakalar yap.
Benim.
Ne vuruyorsun oğlum, öleceğiz şimdi.
<laughs>
Spam yazınca da gitmiyor ki, spam point'ine tüküreyim.
Sonra
Yo yo, ölünce bak, ölünce burada doğacaksın. <clears throat> Spawn point'i nerede yazdıysan orada doğacaksın.
Tamam işte öldüğüm yerde doğuyorum.
Hayır hayır. Bak ben de kill yazayım.
Allah rahmet eylesin.
Bak buradayım, yine evdeyim.
Öldüğüm yere geçme.
Bak yine de evdeyim. Sen kill yaz bir. Bak ölürsen eşyalarını veririm zaten.
Dur bir dakika.
Kill yaz bir, kill.
Öldüm zaten.
Bak buradasın. Değil misin?
Bak. Değil mi?
Burada değil misin?
Değilim.
Oha! Adam itemlerine bak. Vay anas.
Ver onları.
Ah.
Bekle bir geleyim. Geldim.
Spamınız gözükmüyor mu?
Oğlum sadece bende balta var ya. Başka bir şey yok. Bana bir kılıç verin de. <clears throat> Ya da bir koruma falan gelin. Ben ağaç keseceğim.
Ben gelirim. Benim ne kadar güzel koruma olduğumu biliyorsun herhalde.
Biliyorum. Gelsene dışarıya.
Koray şunları da üstüne koyayım.
Şu zombi falan.
Ama sen onu gel.
Oğlum yardım etsene. Şuradaki zombilerden falan korkuyorum. Gel.
Bir dakika geliyorum. Bir kılıç yap.
Direkt öleceğim yoksa.
Bir dakika kılıç yapacağım.
Yap yap.
Ben de kılıç yapacağım. Al sen de iki tane demiri.
Tamam yürü Eray. Eray yürü.
4 tane falan demir var. Onlar benim. Ellemeyin. Ama kılıç falan yapacaksanız bana sorun.
Benim 6 tane demirim var bak.
Tamam. Şu creeper, creeper, creeper,
Benim de altı tane demirim var.
Creeper'ı ben ittiririm, sal bana.
creeper, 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 creeper,
Yapsana.
Benim de iki tane demirim var oğlum.
creeper, creeper. Kaçamıyorum. Lag var. Çok fazla.
Benim altı tane demirim var.
Aldım tamam.
Bir dakika, çok fazla kasıyor şu an.
Benim de.
Fancy yaptım.
Benim niye kasmıyor acaba?
Fast yapayım.
Pasta at en iyisi.
Şimdi ağaç yok, ağaç.
Video çekerken pasta atacağım.
Aynen.
O zaman kas.
Zaten video çekerken öyle bir kasıyor ki şu an. <clears throat> Şu an video çekmesem kasmayacak.
Beyler biz biraz yemek bulalım.
Birazdan videoyu bitireceğim. Sonra yeni videoya başlayacağız.
Bizim videolar neden bu kadar çabuk bitiyor acaba?
Çünkü 10 dakika sınırı var.
Ya biz ayarladık onu. Biz ayarladık.
Bandicam'la çektiğimiz için <clears throat> 10 dakika sınırı var. Acaba bu videoları yüklemem kaç saat sürecek?
Eray biraz yavaşla.
Ne oldu ki?
Uçamıyorum ben senin gibi. Karnım acıkacak.
Eray uçuyor mu?
Neredesin? Ben seni göremiyorum. Ha.
Oğuz. Ne?
Evet, artık videoyu bitirelim. İyi günler, iyi oyunlar.